Ezber bu miş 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 de boş boş.
Kızım, kızım iyi misin? İçeride kaldın. Kızım, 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 kızım iyi misin? Kızım, kızım. Ya sen de bir şey yapsana Robert. Ya ne yapabilirim ya? Aa, anne sen bir şey yap. Tamam yapıyorum. Yapıyorum. Güvenme. Kız asansörde kaldı. Kız asansörde kaldı. Sakin olun hanımefendi. Sakin olun lütfen. Rahat olun. Kızın elektrik kesiyorum arkadaşlar. Kesmem lazım. Hazır olun. Her tarafta ışıklar kesilecek. Işıklar, buzdolabının ışıkları kesilmiyor. Heh. Durun şimdi bunu açılması lazım şu anda. Olivia Hanım iyi misiniz? Değilim. Açın şunu hemen. Şimdi banka kartında kredi kart. Kız geldi. Abla. Abla. Ablam gidiyor. Elektriklerini açtım lan şimdi. Güvenlik kamerasından takip edebilmek için. Abla. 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 Abla beni duyabiliyor musun? Şimdi içeriden ses dışarı atı kulağını alacağım. Şimdi teşekkür ederim canlarım. Ay ben birinci boşuna bunlar zeki mühendis olacak demiyorum değil mi? Bunlar mühendis olmak istemiyor. Teşekkür ederim aşklarım benim. Siz olmasanız ben ne yaparım? Ay dur şunu bırakayım sen de gel bakayım. Ay canım kardeşlerim. Hadi gelin şimdi hep beraber yukarı çıkalım. Çünkü sizin yatma saatiniz benim üstümde işi başarmam tekrardan. Benim annemle iş görüşme konuşmam lazım şu an. Tamam tatlım, biz seni bekliyoruz. Ay beni kurtardınız tekrar tekrar sağ olun canlarım. Ablacığım lafımı oluyor, sen bizim canımızın ablasısın. Ay sen de benim canım kardeşisin. Siz de benim canım kardeşimsiniz. Çocuğum gözün nereye gitti lan senin? Ha buradaymış, tamam bakayım. Hadi yatın bakalım. Al oyuncağını. Yat bakalım. Bunu ben alayım. Hadi iyi geceler. Şuradan bir tane şey alayım mı ben?
Bununki niye hep arkaya veriyor ki? Dur bakayım. Ne vermiş? Aa, iki tane vermiş. Aa, çok güzel. Ha, ne güzelmiş. Dur şunları o zaman şöyle Hello Kitty köşesi yapalım ama. Bu çilek tane. Ha, şöyle. Ay ne güzel oldu. Bunlar da böyle kalsınlar. Mor para da var. Neyse üstümü değiştireyim ben de ya. Ay çok konuştum. Çok boş yaptım. Üstümü değiştirmem lazım. Bunu giyeyim. Elbisemi çıkarayım. Koyamadım. Ay, tamam. Aşağı ineyim. Ay acaba bu kız bizimle yine ne konuştu? Ay yoksa yine bizden uzak kalmaya mı gidecek? Yok canım. Ya sen hep niye kötü düşünüyorsun? He kızım sen hep niye kötü düşünüyorsun? Kime çaktın sen böyle? Sana. He doğru bana çektin tabii. Kime çekeceğim başka? Teyzesi kılıklı. Ya hem teyzesi kılıklı diyorsun hem de bana çektin diyorsun ya. Nasıl iş bu? Ortamı bozmak istemem ama Olivia geldi. Üf, tamam be sus. Allah'ım ya en gereksiz işte bu da. Ben geldim. <clears throat> Şimdi büyük ölçüde herkes benim ne diyeceğimi merak ediyor. Bir saniye telefonum çalıyor tekrardan. <clears throat> Alo. Evet buyurun benim. Hı hı. Evet tabii ki de orada olacağız. Evet ailem de orada olacak. Hı hı. Tabii efendim. Görüşmek üzere efendim. Ben size sormadan ufacık küçücük bir belge imzaladım. Çok küçük ya. Çok küçük. Bana bunun için kızamazsınız. Ne imzalattın Olivia? Hep beraber yarın korku filmi çekmeye gideceğiz. Hepimizin senaryo. Kız sen oraya nereye? Ay Kızılcık Şerbeti'nde mi oynayacağız biz de? Yok ya nerede daha korkunç böyle sen Frankenstein olacaksın. O ne kız? Şu çapkın Nuriye. Dur bir dakika bizim çapkın komşu Nuriye olan Frankenstein. Ay anneanne yarın sabah olunca hepimiz göreceğiz. Yani o zamana kadar beklemede kalın. Hış, hış.
Bu arada sabah olmadan önce Toca Life sayfasına sesleniyorum buradan, lütfen videomu izliyorsa. Lütfen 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 bu güncelleme kaldırın. Lütfen, hiç güzel değil hareketlere. Ben hiç beğenmedim. Çoğu kişi de zaten beğenmedi. Çok fazla linç video yapılıyor. Bence kaldırın. Lütfen. Hadi videoya devam edelim. Ya ne oluyor ya? Aman yarabbim. Ne oluyor? Kız ne oluyor şu anda? Telefonum çalıyor. Alo. Evet buyurun. Şimdi mi gelip alıyorsunuz? Tamam. Bekliyoruz. Kızlar pijamalarlayız. Nereye gideceğiz böyle? Ya bir şey olmaz. Onlar bize sette kıyafet verecek. He öyle diyor. He he. O zaman hadi artık sete geçelim. Öncelikle dediğim gibi bu bir set olduğu için şu anda bize kıyafetler verilecek. Ve film çekimine başlayacağız. Kıyafetlerimiz şu anda bu arabada. Hadi giyinelim o zaman. Bence çok güzel oldu. <clears throat> Nerede kameracı arkadaşlarımız? Onlar bizi her sahne boyunca çekecekler. Ama biz gözükmeden. Onlar hep saklanıyorlar. Tamam, şu şekilde. O zaman hazırsanız kayda başlayalım. Tabi tabi. Yeni evimize hoş geldiniz. Aa, ne kadar da güzelmiş. Şaka mı şeker mi? Eve yeni geldik. Oo, ev ne güzel. Harika. Vana vana vana, evet. O zaman hadi eve girelim. Kestik. Harikasınız. Şimdi evet, evin içine devam edeceğiz. Evin içine geçin şu şekilde. Bu şekilde devam edelim. Yönetmenim başrol benim değil mi? Herkes başrol. Kimse başrol olmak zorunda değil. Haklı.
Hazır, son, 2, 3, kayıt. İçeri girelim. Ne kadar güzelmiş. Harika. Bayıldım. Mükemmel. Tam bizim tarzımız. Beni unuttunuz. Harika, kestik. Harikasınız. Bayıldım. Performans mükemmel. Şimdi yemek yiyorsunuz. Anne yemek yapıyor. Bu şekilde durun. Kameraman nerede? Sen onları bu açıdan çek lütfen. Hazır. Bekleyin. Yerlerinizi alın. Abla sen ortaya. Anne sen yemek başına. Baba sen yanına. Sen yanına. Sen şöyle. Küçüklerden biri ayakta kalıyor. O yüzden sen çok önemli bir role sahipsin. Sen asansörde kal şimdi. Bir anda fırlayacaksın. Milleti korkutacaksın. Hazır. Son, 2, 3, kayıt. Ben de çok acıkmıştım. Evet. Ya sanki bir eksik gibi ama neyse hadi. Yemek memek yok. Bir tek sushi. Şöyle döktüreyim azıcık hadi size. Acıdım. Şöyle. Ha. Çok güzel. Afiyet olsun. Yiyin bakalım. Harika olmuş. Aa, kız gitti. Benim annem, benim. Ha, sen misin? Söylesene. Hadi ikinci kata çıkalım. Kestik. Harikasınız. Harika. Evet, herkes yukarı çıkalım. Hep beraber ikinci katı görelim. Herkes bir yerleşsin. Sonra tek tek görüntüleme alacağız. Sonra görüntüleme birleşecek ve harika bir kısa film yapmış olacağız. Kısa mı uzun olmayacak mıydı? Bakacağım.
Wow, harika. Burası benim odam olmalı. Tek yazlı kedi var. Ablamla beraber aynı odada kalacağız biz herhalde. Kardeşimle. Evet. Pekala. Ne kadar değişik bir şeyler var. Elmas varmış. Çok kurcalamayalım. Burası bizim evimizin sahibi değil. Biz sadece gizli deneyler yapacağız burada. Ben aynı yerde kalıyorum o zaman. Ben eski masaların orada kalacağım. Okey, herkes harika. Şimdi sadece baba çekiyoruz. Siz durun şu şekilde burada. Şöyle gizli laboratuvarında. Çek bir dakika. Hemen şöyle. Buraya hangisi gelecek? Buldum arkadaşlar. Şu şekilde alalım. İşte. Evet, biz de buradan çekmek istiyorduk. Bu şekilde. Beyefendiyi çekiyoruz. Tamam mı? Bu şekilde. Diğer. Tamam. Oha, 3, 2, 1 kayıt. Oha, yapacağım. Şöyle. Doğru mu? Bir şeyler oluyor. O deney yapıyor. Ha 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 ha. Başarıyorum. Bir adım atamaya karşı. İşte o şey vücutla birleşebilen kurbağa. Aa, yeşil olan. Ha ha. Hayatım buraya gelsene. Efendim. Zombi oluyor. Ay ne oluyor ya? Git. Ha, bir şeyler daha. Çok tehlikeli. Geri gönderelim.
Burada da ufak deneyler yapalım. Bu şekilde. İlginç, hepsi patlıyor. Domuz eti. Ha ha ha, başarıyorum yine. Her zaman olduğu gibi. Ha ha ha. Kestik, harika. Harika bir performans. Şimdi burayı kapamayalım. Ev sahipleri kızmamalı. Tamam baba orada deney yapsın. Biz diğerlerini çekelim. Abi iki el atsanız ben kaldım burada. <clears throat> Hadi gidelim. Siz gözükmemeniz lazım. Bu şekilde arkadan rahatça çek bakalım. Hazır, son, 2, 3, kayıt. Öf, babam yine evi sarsmayı başardı. Benim keyfim. Deme öyle. O da bir şey yapamıyor. Hem abla sen her şeye kızıyorsun. He abla sen her şeye kızıyorsun. Senin yüzün mü varmış? O benim yüzüm varmış. Yüzüm ne güzelmiş. Neyse. Çok konuştunuz. Siz bu eve gelmemeliydiniz. Ne diyor bu kedi? Siz daha buranın gizemlerini bilmiyorsunuz. Buraya gelmekle büyük bir hata ettiniz. Herkes gibi siz de öleceksiniz.
Nasıl yönetmenim? Tamam, şimdi son sahne için herkese ölü bir şekilde, şu şekilde ölmüş asansörde. Ama önce anne ve nenenin şeyini de çekmemiz lazım. Son 2, 3, kayıt. Ay şunlar bir dedikodu yaparlar, bize çekerler. Yok şöyleymiş. Ay kız elmas. Görüyorum anne. Evet kız görüyorum. Bak kuş da varmış. Ne güzel. Buraya çekince de bizimkinin laboratuvarı açılıyor, görüyor musun? Allah'ım. Abla ya siz 5 kuruş verseniz. Versem bana hoş. Anne koru beni. Gel yavrum, koruyacağım seni. Kuş kadar kuş. Ayıp oluyor abla. Ayıp ayıp. Kestik, harika. Şimdi hepiniz öyle bir şekilde durun. Boynunuz kopmuş. Ay yönetmenim tövbe, ne diyorsunuz siz? Ortada şu kız olacak. Sen de hayat maskeni şöyle. 3, 2, 1 kayıt. Kestik. Harikaydınız. Eve dönebilirsiniz. Anne. Heh. Neredeydik ya? Beni bekleyin.